Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mercimek köftesi yapıyoruz. Burada 1 su bardağı mercimeğim var. Üzerine 3 su bardağı su ekledim. Birazcık tuz ekliyorum ve kaynamaya bırakıyorum. Kapağı kapalı şekilde kısık ateşte kaynattım. Mercimeklerim güzelce pişti bakın. Şöyle çok az suyu kaldı. Bu aşamada içerisine şöyle 1,5 su bardağı ince köftelik bulgur ekliyorum. Daha sonra bunu da güzelce çekti. Bakın kabardı. Ocağımın altını kapatıyorum. Kapağı kapalı şekilde kenarda dinlendiriyorum. Burada çay bardağının 4'te 3'üyle sıvı yağ var. Bir tane kuru soğanı doğrayıp kavurdum. 2 dolu yemek kaşığı da salça. Bunları güzelce kavurdum. Daha sonra bu haşlamış olduğum mercimek ve bulguru bir kabın içerisine aldım. Soğuması için bekliyorum. Üzerine salçalı sosu da döktükten sonra böyle ısısını eliniz dayanabilecek hale geldi mi? Böyle çay bardağının 4'te 1'iyle nar ekşisi ekledim. Tuz, karabiber ekliyorum. Maydanoz ekliyorum. Siz maydanozunu daha bol tutabilirsiniz. Taze soğan yaprağı da ekleyebilirsiniz eğer seviyorsanız. Bunu güzelce karıştırıp yoğuruyorum. Bu aşamada birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Yine çay bardağının 4'te 1'i yeterli olacaktır. Bir tatlı kaşığı da acı pul biber ekledim. Acıyı sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Çok acılı seviyorsanız daha da artırabilirsiniz. Bu şekilde tamamına şekil veriyorum. Köftelerimiz hazır. Herkese şimdiden afiyet olsun.